Hicran şarabından yudum yudum içmiş olacak.
Hasan abi sen Hayır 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 sen daha daha.
Yudum yudum içmiş olacak.
Ya dur sen.
Güzel de olsa
Markaları harcama.
Ne harcayacağım oğlum, bizde marka bitmez.
Senin sözlerine bahar geçmiş olacak, geçmiş olacak.
Bunlar hiç çalışmamış. Hepsinin sesi detone, hepsinin sesi.
Vallahi bizim grupta hiç fena değil yani. Her telden çaldık.
Bayla toz yutan halkım.
Hasan abi, bu tarafa. Biz şuraya, hepimiz şuraya gidiyoruz. Herkes...
Dirgenle kol büken, anlatla bel büken, yediğim ekmeğe buğdaylar eken. Doratın yelesi boynu bükük güz arpası, ayakları öğle üzerinin yorgun çapası, bacakları arasında avuç avuç köpük, kemikleri tığ gibi, oylukları çökük. Bozkırın ortasında güneş yine insafsız. Serinlemek için İstanbul'da denize giden kız. Bak şu karşıda gördüğün sap karıştıran kadın, yıllarca sen onun alın teriyle yaşadın. O çatlak parmak uçları bilmez hocayı. Sen diskotekte, o kerpiç evde yaşar geceyi. Sen denizde dinlenirsin, yorulursun dansta. O akşama dek yorgun, sabaha dek hasta. Bozkırın ortasında bir çiçek açsa bir çiçek, bir daha, bir daha milyonlarca yüz gülecek. Bir papatya tarlası gibi baştan başa Anadolu'm. Hadi gelsene be Ankara'm, hadi gelsene be İstanbul'um. Teşekkür ederim.
Söyleyeceğiz. Bu arada siz de söyleyebilirsiniz. Kalk lan. Bu aslında bizden beş yıl daha önce bu. Bu elli girişli. Ya görünmüyorsunuz.
Pervin git söyle. Git söyle Pervin. Şarkı söyleyecekler.
Gazinosunda full mesai yapmıştır. Okuldan çok Beyaz Saray'a gitti bu. Onun için biraz önce şarkı dedik. Eski dostları söyleyelim ama sözleri hemen cepten çıktı abi. Kanun gibi, anayasa gibi. Evet.
Caner'cim yaşlandık hayatım. Yani sözler, e, güfteler aklımızda kalmıyor maalesef.
Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski...
Kolej marşı.
Hadi gene bir Muayyer Kürdü okuyalım.
Kırmızı kadehinde zehir olsa ben içerim bana getir. Kadehinde zehir olsa ben içerim bana getir.
Dudakların mühür olsa ben içerim bana getir. Dudakların mühür olsa ben içerim bana getir. Ağladığın geceleri kalbimdeki acıları çekinmeden bana getir. Sen tükenme, beni bitir. Ağladığın geceleri kalbimdeki acıları çekinmeden bana getir.
Sen tükenme, beni bitir.
Nevzat Hocam, Nevzat Hocam harikasın. Harika. Şimdi evet.
Evet, Konya MAARİF KOLEJİ bitti.
MAARİF KOLEJİ Marşı'nı söylüyoruz. Çünkü paşam yirmi sekiz Şubat yapacaklar.
Vallahi yapacak ha.
Marş marş.
Caner'e bırakın, o yapar. Caner en iyisini yapar. En iyisini sen yapar.
Konya'dayız. Konya'nın o yetersiz şartları içinde aşık oluyoruz.
Hadi
Ama ciddi söylüyorum, aşkımızı Caner gülme anlatamıyoruz.
Ne?
Çünkü
Aslan yetersiz şartın ne alakası var abi?
Anlatacağım. Çünkü
Karanlık Kürülür o mevki Mağrip mi yoksa Makber niyara.
Çok teşekkür ederim. Nevzat Osman için ayrı bir program, bir dönem yapacaktık. Biz şu anda